Arkadaşlar, İsmail abimin attığı yalandan dolayı birçoğu takipçim azalabilir. Bu yüzden de İsmail abimin kanalına sakın inanmayın. Kesinlikle o, orada zorunlu kalmıştım. Pelin ablamla İsmail abim beni zorlamıştı. Bu yüzden öyle bir şey, bir şey olmuştu. Yoksa ben hem Oğuz abimin bıraktığı gibi ben hala Fenerliyim. Oğuz abi beni sadece Galatasaraylı yaparsa Galatasaray olurum. Ve ve Oğuz abim hala Fenerli ve bu yüzden ben de Fenerliyim. Ama gene de İsmail abim ne kadar yalan atsa da onun kanalına abone olun. Ve, ve benim kanalıma da abone olun. Şimdi oyun videosu çekemiyorum çünkü e, oyun videosu çekecek e, bilgisayarımla kameram yok. Bu yüzden de çekemiyorum. Mecbur resim çekmek zorunda kalıyorum. Mikrofonum olmadığı için de şu anda sesim biraz kısık geliyor. Ve bu yüzden de bay bay.